Selamlar arkadaşlar, herkese hoş geldiniz. Bu kan video Berat Erdoğan Y T B, Yavuz Giller Y T B. Arkadaşlar bu video iki kanala da yayınlanacak.
Arkadaşlar biz bir tane maça girdik bir al elimiz ısınması için.
Ve kasa birinci olduk.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bak
Arkadaşlar şurada Berat Erdoğan Y T B yazan var ya. Aslında ben aslında ben oynamayacağım.
o benim.
Ömer
Yavuz Giller Y T B yazan da Berat.
Yavuz Yavuz Giller Y T B yazan benim.
Tam tersi.
Yavuz Giller Y T B yazan. Ben onun, yani Ömer'in telefonundan oynayacağım.
Telefonla.
O da benim telefonumdan oynayacak. Yani isimlerimizi karıştırmayın.
Efsane kutu.
Efsane.
Videoda açalım. Ay gizemliymiş ya.
Hiç ne hiçbir şey çıkmaz ya.
Çıkmaz ki gizemli. Ya neyse arkadaşlar. Şimdi ben size bir şey tanıtacağım. Şimdi arkadaşlar biz bir kulüp kurduk. Üç kişi var kulüpte.
Evet evet.
Ben, abim, bir de Berat. Berat başkan yardımcısı, abim de başkan yardımcısı yapayım. Ben başkanım, kulübü ben kurdum. W'ye. W'den sonra ne geliyordu? Geldi mi? Başkan yardımcısı. İşte bu kulübe gelir misin? Arkadaşlar yıldızlar diye aratıp şey gelemezsiniz bu kulübe. Bu da kulüp ne yazıyor? Kulüp etiketi. Kulüp etiketine girin.
Reklam yoktur.
Kulüp etiketine girin. Oradan kulüp etiketindeki şu C sekiz, C sekiz, iki Q, Y sekiz. Bu zaten Berat'ın kanalında da paylaştık bunu. Berat'ın kanalından gidip izleyebilirsiniz. Burası neden gözükmemiş kanka?
Bilmiyorum. Oraya Berat Erdoğan niyeti. Berat Erdoğan yazdım oraya.
Ha. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Burada Berat Erdoğan yazıyor. Tamam, o zaman hazır bas.
Berat Erdoğan yazdım. Niye küfür etmedim ki ben?
Arkadaşlar, <laughs> arkadaşlar Berat'ın hesabının kötü olduğuna bakmayın.
Küfür etmedim ki. Hesabım çalındı. on bin kupaydım. Neyse arkadaşlar maçımıza başlayalım.
Abi bir şey gördüm. Oh. Arkadaşlar maçı durdurmak zorundayım. Arkadaşlar bir takım bir şey oldu. Bir tane işte abim şey Berat yanlışlıkla <laughs> ayağı burnuna değdi. İşte yüzü kızardı.
Ee, talihsizlik o.
Biz de maçı oynayamadık.
Talihsizlik oldu.
Videoyu durdurduk. İş,
Talihsiz o. Yanlış, yanlışlıkla oldu ya. Bir sebepten dolayı.
işi hallettik. İşi hallettik. Geri geldik.
Bir sebepten dolayı yanlışlıkla oldu.
Karşınızdayız.
Yani bilerek olmadı. Değil mi?
Hı hı.
Konuşsana.
Evet. Arkadaşlar Berat benim kafama headshot çekti. Berat oyna.
Aa, Burak da benim kafama eşarpı çekti.
Arkadaşlar bu kedi benim şu an gördüğünüz. Berat değil. Berat Erdoğan yazıyor ama benim bu.
Burak da benim kafama mı eşarpı Şöyle.
Arkadaşlar yoksa biz hayatta yenilmeyiz.
Ondan patladı.
Yenilsek de kazandık.
Ömer, aa, Ömer bana gel, bana gel. Ömer bana gel.
Adam mı?
Sıkıştırma da canlarını azaltayım. Aa, dondurdular beni.
Seni dondurdular, ben kaçtım ama.
Tamam, çözüldüm çözüldüm.
Ben, ben buna atlayayım mı Finx'e?
Atla lan.
Ya. <laughs> Ve sen, sen Finx'e pusu koyalım.
Aslanı aslanı.
Aa, sıkıştıyak. Ben oynasana ya.
Aa, dondum yine. Dondum mu? Diyeceğim. Diyeceğim. Aa, dondu valla.
Dayanabilir miyim? Dayanabilir miyim?
Dayanırsın dayanırsın.
E, sataşayım şu Finx'e.
Sataşma sataşma.
Tamam.
O Mortis de var, her şey var. Sakın.
Nani bile var ya. Maçta.
Tamam, dal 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 dal. Geldim geldim geldim.
Gel.
Gördün mü? Dislikes yaptı.
Oha! Hesaplaşma. Sıkıştır Berat.
Bu fiksten intikamımızı. Ve arkadaşlar maçı kazandık. Bekleyin iki dakikaya. Geliyorum. Ben de.
Arkadaşlar başlamadan önce demiştik. Biz ya hesaplaşmaya kalırız ya da birincilik. Bizim kuralımız budur. Arkadaşlar Berat'ın işi bitti. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bizim için on dakika, bizim için bir saatti, sizin için on saniye gibi geçti.
Bir saniye.
Ha, sizin için bir saniye gibi geçti. Bizim için yüz dakika.
Hey, sen konuş, konuşma yaptın mı?
Yaptım.
Kaç saniye?
E, on on beş saniye işte. Hemen konuştum diye kapattım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar abime bakıyordum. Ha üf ya, ona bakarken öldüm.
Ölüm deme.
Bak kaç kaç ölme sen de.
Ölmüyorum. Diyeceğim de sıkıştırdılar. Sıkıştırdılar. Mecbur öleceğim.
Ya sana bakarken öldük ya. Arkadaşlar.
<laughs>
Tamam bir tane gelin, bu nazar boncuğu.
Nazar boncuğu. <laughs>
Göstereyim şeyleri, savaş günlüklerini. En son yenmiştik. Sonra dördüncü olmuşuz. Birinci, beşinci, beşinci, beş, dördüncü, beşinci, üçüncü, dördüncü, üçüncü, birinci, beşinci, ikinci, üçüncü, beşinci. Arkadaşlar beşinciler eksi diye gözüküyor da beşinci olunca da ya iki kupa veriyor ya bir kupa veriyor ya da hiç vermiyor değil mi Berat?
Evet.
Onda da beşi biz yendik gibi sayıyoruz.
Hiç vermiyorum.
Yani ilk böyle giriyoruz.
Ne oynuyor ne?
Ama A F K.
Oo ya ben niye bu internet? Ben bu internetten çektim değil beni. Aa, aa ben onu öldürdüm, o da beni öldürdü.
Berat şey. İkisini de ikini aldım. Berat şey mi yapsak?
Hmm.
Sen hangi internetten oynayacaksın?
Tamam internet iyi ya şu an.
İyi mi?
Sen ölme de yeter yani.
Yok ben ölmem.
Dalabilirsin ona.
Bekle, aksesuarım da olsun da alayım. Gittim mecburen. Tamam, birini kestim. Onu da kes. Adamsın Berat. Adamsın. Yükleyi beni bekle. O ikisini ben gelince al. İkisini ben gelince al. Benim gelmemi bekle.
Kaç kaldı?
Ya Berat.
Bir tanesini yanlışlıkla aldım.
Tamam alabilirsin. Ah. Berat hiper şarjını doğru düzgün kullan, tamam mı?
Hı. Tamam. iki versus bir.
Hı hı. Adam var mı? Altta adam var da onlar çok güçlü. Onları saldırmayalım. Gel Berat. Ya büyüklüler var. Bir de büyüklüyüz. Ecelimizle savaşalım.
Kullanayım mı?
Kullanma. Kanka, ultin olunca kullan.
Aslında olmadı.
Tam dolunca kullan işte. Kanka kaç kaç.
Ben Rico ile bence güzel oynarım ha.
Altı yük altı yük.
Hayır. Kaç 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 kaç.
Oo, Spike öldü.
Al.
Spike öldü. Bu iki takım mı?
Spike evet galiba.
Leon geliyor.
Oh, hayır öldün sen.
Ne hesaplaşma?
Hesaplaşmaya mı kalmıştı?
Aa üçmüş. Neyse bir şey olmaz.
En çok ben öldürmüşüm.
Evet, Colt da oynayabilirsin.
Yok Colt oynamayacağım. Gördün mü bununla daha demin neler yaptım.
Tamam.
<laughs> Kim?
Berat Rico oynuyor, ben de Shelly oynuyorum.
Evet.
Çünkü Berat sanki Aa ben, ben Colt oynayayım.
iki versus bir attım ha.
Değil mi?
Oyna.
Colt var mı? Sende var. Aksesuar da alalım. Altının var mı? Yok. Ha var. Bir şey olmaz.
Al vursun.
Şunu alayım. Birden duruyoruz biz de. <laughs>
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Kaldığımız ya.
Balıkesir bandırma boş ver.
Dosyalar.
Balıkesir bandırma boş ver gitsin.
Beyaz.
Heh.
Şey.
Sen kesin. O internete gel. İnternetten gel.
Kanka çok güzel bir hamle yaptım da ikisini de birden öldürecektim aksesuarda. Yapamadım. Gördün mü beni?
Evet. Hayır.
Arkadaşlar şu Berat ErdoğanYTB var ya, onu az önce ben oynadım. Berat'ın telefonundan ben oynadım. Beni görenler gördü nasıl oynadığımı az önce.
Evet gördük. Nasıl oynadığını gördük.
Yok canım tatlı istemiyorum. Ha hesaplaşma.
Aa ben iki versus bir.
Geliyor buz geliyor. Buz diyorum, buz geliyor.
Ölürse merak etme ben de.
Tamam Nani geldi. Buzu öldürdüm. Bu şey Nani kaldı.
Aldım.
Yes! Yine birinci.
Hoş geldin.
Okurum yazıyorum, görmedim gibi telefon kullanmıyorum. Kaç kupayım sence?
Sen dokuz yüz yedi.
Bence fazla.
Sen, ben kaç kupayım?
Oo, bin kupaya çok az kaldı.
yirmi sekiz bin dokuz. Ha, ben yirmi dokuz bin yaparız değil mi?
Yok.
Rahat.
Yaparım.
yüz kupa.
Rahat.
Senin de yüz kupa. Senin de yüze bin kupa. Benim de şeye yüze bin kupa. Tamam.
Ee,
Arkadaşlar ben bu videoda yirmi dokuz bin olacağım. Berat da bin olacak.
otuz bin yaparızsın ya.
Bugün.
Değil mi? Video fazla mı sürer?
Ben yok.
Videoyu kesik kesik yapsak.
Kesin kesin. Yok ya.
Yani bu bekleme yerlerini kapatsak.
Yok. Biz sana bazı ya boş ver boş ver.
Hey, yarın yarın da o, ben iki bin, Ömer de beş yüz bin olacak.
Bugün de olabiliyor değil mi? Çünkü bizim bugün çok oynayasımız var.
He, bu, bugün de olabiliriz.
Arkadaşlar. Hep ben sen benden oyna, ben senden oynayayım, tamam mı?
Tamam. Ben şu an Yavuz Güller Y T B oynuyorum.
Ben de Berat ErdoğanYTB. Berat geliyor.
Geldi, arkada var, arkada var.
Bunu alalım mıyım? Bakalım.
Alalım, alırız, alırız. Aldım.
Duvarı kırdım birden.
Ben aldım ama tamam, tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sen uzaklaş oradan, uzaklaş. Uzaklaş, uzaklaş.
Tamam. Burada kimler var?
Saat oyna oyna oyna. Dur şimdi oynama şimdi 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 değil şimdi değil. Şimdi zamanı değil.
Tamam, bana daha bir şey yapamazlar ki.
Şimdi değil. Tamam şimdi.
Kim geldi az önce odaya abicim?
Aa yine gittim ben. üç üç dört kişi birden daldılar.
Takım gibi dalıyorlar ya.
U C'lerin gider. Tamam işte U C'nin gidebilir.
Berat!
Ömer, üç gün boyunca Brawl Stars'a girmezsen kulüpten atılır mıyım?
Hı. Bana mı isteyeceğim?
Hı hı. Ama üç gün sonra yeni karakter alacak ya baba.
Ben halledeyim. Sen bırak bana salar mısın? Ben hallederim. Toyumun bitsin ver onu. Ben yaparım. Beş dakika sen sil bunu yeter.
Canlandın değil mi?
Hı. Bu asaslı oyunu.
Ölme ha.
Tamam üçüncü.
Tamam.
Kupa geldi. Mi geldi değil mi? Dört kupa iki kupa.
Geldi gel.
Tamam geldi.
Tamam.
Arkadaşlar iki dakika video durduruyorum.
Ha yok şimdi.
Tamam arkadaşlar.
Hatta iki de değil lan, on dakika falan. iki, üç, dört
Tamam söylüyorum.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Berat eliyle olsun ya.
Yeri lan.
Öyle bak arkadaşlar öyle oynuyoruz da. Siz görmüyorsunuz nasıl oynadığımızı. Oynayabilirsin Berat, başladık. Bak şurada çalda Chester var. Uuu senin nereden işin var? Berat bize herkes nedense bize düşman değil mi?
Sanki bizi tanıyanlar varmış gibi geliyorlar. Oo tamam gitti. Üç kişi bir daldım, ben bunları alamazdım.
Gitti gitti.
Yavuz Y T B diye
Sonumuz Y T B diye rezil. Aa, biz zannediyorlar ki video çekiyoruz.
Hı hı.
Rezil etmek için.
Aynen sonu. Evet, bir de arkadaşlar bir de sonumuz Y T B, yani bunlar YouTuber, ben şunu da öleyim de aklı başına gelsin falan diyorlar.
üç, üçe bir dalmak adamlık mı? Değil. Olamaz da.
Ama üçe bir de aslında iki üç tanesini öldürüyorsun ha. Ben de ele, sen ben de el atmamama rağmen yapıyoruz.
Kim? Kimin? Oğlum ben eski oyuncularım lan. Yeni oyuncu değilim ki ben.
Ben de yeni oyuncu değilim. Kanka iki bin yirmi ta, oluşturma tarihine bak, iki bin yirmi üç.
Ben de.
Benim ondan önce bir hesabım vardı. Sen hatırlarsın, Kral Ömer G S. İçinde Willow vardı.
Şu an sen sen zaten o hesapta oynuyorsun şu an.
Onu çok seviyordum. Yok şu an Kral Ömer G S diye bir hesabım var. Sonra yeni hesap açtım. Mustafa Yavuz'da.
Aa, bu yeni hesap mı?
Bu yeni hesap şu an.
Nasıl?
E bak, benim Kral Ömer G S diye bir hesabım vardı, tamam mı?
Onu bana versene.
İsmini değiştirdin ya.
Yok dur. Bak, benim Kral Ömer G S diye bir hesabım vardı. Onu oynuyordum.
Evet ama sen ismini değiştirdin.
Sonra o kapandı. Adım Mustafa Yavuz oldu. Sonra Kral Ömer G S yaptım bir daha. Ondan sonra adıma aslında kanal açtık. Yavuz Güler Y T B yaptım. Benim Kral Ömer G S diye bir başka bir hesabım daha vardı. İçinde Willow'um vardı. Oynuyordum. Ben Willow'u çıkararak çok oluyor ama şu an.
Nasıl öldürdüler adamı?
Sen Ömer G S hesabından yine farklı bir hesaptın.
Hı hı. Evet ama benim önceden bir Kral Ömer G S hesabım daha vardı arkadaşlar.
Ha.
Yani bu hesap çok yeni bir hesap. İki yıl, iki yılla.
Üç yıl.
<laughs> Üç yılla.
beş yıl ya. altı yıl.
Ya.
Şey, evet, eski hesabım altı yılla. Ama bu hesap üç yıl.
Benim de şu anki hesabım üç yıl. Çünkü seninle aynı zaman açmıştık bunu.
Ne biliyorsun?
Seninle aynı zaman açtık ya, babam gelmişti. Babam vardı.
Hayır, eşit değil bence. Bence değil. Sen bakarız. On iki, on, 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 on.
Edgar geldi ve öldü.
Edgar mi benim karşımda duracak?
Evet, şimdi öldü. Oho!
dokuz yüz yetmiş beş canla neler yaptım. Bu video tarihe geçer. Gördün mü sen ne yaptığımı?
Ben gördüm. Görmez olur muyum? Kaç kupayı?
dokuz yüz on
Aa sen aa çok az kaldı senin.
Neye?
İşte seninki çok az kaldı.
Ha. Seninkine de.
Sen de yüz kupada kas, elli elli yüz kupada kaçsan yirmi dokuz bin oluyor kupası.
Sen de bin oluyorsun.
Telefon kullanıyorum. What?
Arkadaşlar otuz bin olunca iki gelecek, üç gelecek. Arkadaşlar bir şey hani her bir yıl geçince atıyorum ki iki bin yirmi beş beş gidiyor, altı geliyor. Hani öyle videolar var ya, biliyorsunuzdur. iki bin otuza geçerken tüm sayılar birbirine elveda diyecek resmen.
Arkadaşlar beni de bin, bin otuz abone yaptığınız için teşekkür ederim.
İki dışında.
bin otuz iki mi?
Ömer, Ömer ben Brawl Stars
Ne? Ben sana yapayım.
Toka Toka Boka için o silinir mi ya?
Hayır ben sana yapayım.
P U B G'yi sileceğim ya ben.
Tamam ben sana yapayım. Bekler misin?
Ama zaten üç gün sonra yeni telefon alacağız ya. Sadece üç gün diyorum.
Sen bekle yine de. Şu tuyun bitsin. Ben direkt yapayım hiçbir oyunu silmeden.
Dosyasını ben telefonu açılmıyor.
Tamam dosya yap. Arkadaşlar bir şey yapıp geliyor.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.